Sultan kebabı bakalım ağzımıza layık olmuş mu? Çok lezzetli bir yemek. Çok, bayağı güzel. Keşke biz de çok güzel yapabilseydik ama bezelyeler tıkır tıkır, patatesi tıkır tıkır, eti kıtır kıtır. <laughs> Yani iç harcı e, maalesef tamamlanamamış ama çok güzel bir lezzet var. Renginden de belli. Bence dış görünüşü de güzel. Beşamelin kıvamı da fena değil. Bir tık cıvık kalsa da güzel kızartmış. Biraz görüntü var, ses yok e, tabaklardan olmuş. Fena değil ama güzel bir lezzeti var. Hmm. Çok güzel bir yemekmiş. Bir daha ekleyeyim bu e, beğenimi. Bence hani evde ne yemek yapacağınızı düşünüyorsanız kolay da çok lezzetli. İç harcının bütün malzemeleri güzel pişmiş ama eti bir tık sert olsa da çok fazla kavurmuş. Yani rengi bile dönmüş patatesin. Çok lezzetli, ona bir şey diyemem. Rengi, şemali, şekli, şemali çok hoşuma gitti. Beşamel sosu bir tık e, şey kalmış, çiğ kalmış. Dış görünüşü güzel ama altı bayağı cıvık duruyor. Yani birden bayağı üstün bir tabak ama bence bir tık fazla kaçırmış ayarı her anlamda. Oh ne güzel ya, ağzımda böyle tatlar kalınca çok mutlu oluyorum. Üçüncü tabağım. Vallahi bildiğiniz çiğ patates yedim şu an. Şöyle kesiminden bile anlayacaksınız. Hani gerçekten de çiğ. İçi şu an pırlanta gibi kaldı. Bezelyeleri bayağı tıkır tıkır, eti öyle çiğ kalmış. Beşameli cıvık cıvık duruyor. Bütün e, malzemelerinde sorun var ve çok büyük büyük doğramış bu gelinimiz. Kesinlikle patatesler falan böyle koca koca olmuş. Bu tabağı kesinlikle beğenmedim. Bildiğin çiğ patates yiyorum hala. Son tabağım. Hangi birini sayayım? Beşamel sosu dış e, kaplaması şahane olmuş. Görüntü de çok güzel, tadı da güzel. Bezelyesi, patatesi çok güzel pişmiş. Etler genel olarak süreyle ilgili bir tık daha e, vakit geçirse tavada, tencerede çok daha güzel olurdu ama en güzel tabak dördüncü tabak. Görürsünüz, yazın bir köşeye. Ay çok lezzetli bu yemeğe bayıldım.
Hmm. Şimdi ağzımın güzel tadıyla dördüncü günü haftanın puanlarımı veriyorum. Birinci tabak iki puan. Çünkü yani bir vereceğimden bir tık daha varlık gösteriyordu. O kadar da kıymayalım. Bir verecektim yoksa. İkinci tabak üç puan. Birden kesinlikle çok iyiydi. Üçüncü tabak külliyen bir puan. Çok hak etmiş. Dördüncü tabakta yıldızlı beşini alsın, otursun. Çünkü çok güzel bir yemek yapmış. Keyfini çıkarsın. Hadi bakalım haftanın dördüncü gününde kime kaç puan gitti? Önce iki puanla başlıyoruz. Bir almaktan son anda kurtuldu bu tabak. Bir puan bir puandır haftanın dördüncü günü. Bakalım kime gidiyor? Cansu. Tebrik ediyorum. Hemen şöyle sırayla devam edeyim. Üç puan ne öldürür ne güldürür, acaba kime gitti? Üç puanın sahibi gelinimiz Tuğba. Tam Tuğba'nın kavurması zaten. Her zaman çok kavuruyor. Oradan da eksileri alıyor. Bakalım günün yıldızı Ceren mi, Yeşim mi? Bu gelinimiz açık ara diğerlerinden çok güzel bir tabak koymuş ortaya. Bakalım kim çıkacak? Hazırsanız Yeşim. Tahmin etmiştim. Ceren de yani <laughs> öyle bir patates doğramış ki bugün e, bence konumuz bol bol bu patateslerin büyüklüğü olacak. Hemen mutfağa koşmalısınız. Çayınızı kahvenizi doldurmalısınız. Çünkü sıra kayınvalidelerde.